Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Şimdi altın için önemli bir gündü, önemli bir kırılımdı. Gelen datayı beğenmeyen piyasa hem 10 yıllıklara bir alış geldi hem de altın tarafına. Şimdi altına bakacağız. Özellikle dolar tarafı da biliyorsunuz hareketli. Merkez Bankası'nın faiz indirim beklentisi doları hala bir diri tutuyor burada içeride. Dolayısıyla bu iki bileşikte gram altına nasıl yansıyor bakacağız. Gram altın yatırımcısı <laughs> uzun bir zamandan beri biliyorsunuz bayağı bir sıkıntılı bir süreç geçiriyor. Bakalım gram altında o beklenen sinyal gelecek mi? Şimdi hem dolara hem altına hem de 10 yıllıklara bir şöyle bir bakacağız. Ondan önce biliyorsunuz bütün yaz boyunca hakikaten çok talep oldu, çok mail geldi, çok sağ olun ama yaz dolayısıyla bir ara vermiştik. Hem insanların tatilde olması hem bizim bir nefes almamız. Allah kısmet ederse Ekim ayında eğitimlere başlıyoruz. Tek tek bütün maillere cevap veremeyeceğim için arkadaşlar eğitimlerin tarihlerini göstereceğim. Şöyle baktığınız zaman Twitter tarafında zaten koydum. Trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini eğitimi, kripto için teknik analiz ve borsada yatırım spesifik eğitimi. b4thenews.com'dan arkadaşlar girip kayıtlara ulaşabilirsiniz, kayıt olabilirsiniz. Allah kısmet ederse Ekim'de başlayacak. 2-3 Ekim, 9-10 Ekim'de borsa eğitimi olacak. Özellikle trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini eğitimi arkadaşlar sıfırdan bir adama herhangi bir piyasada özellikle kriptolarda işlem yapan dostlarımız kripto piyasaları tamamen teknik analiz üzerine gelişen ve hatta tabii ki işin temelini de biliyor olmanız çok önemli. Crypto trade edenler için çok önemli. Borsa, forex, yani işin temeli o trade psikolojisi, teknik analiz. Borsada yatırım ise borsada trade etmeyi, aracı kurum dağılımı, takas analizi, bütün bunları okumayı, portföy giriş çıkışlarını, tahtalarda spekülatörlerin nasıl işlem yaptığını anlamaya yarayan bir eğitim. Dolayısıyla Allah kısmet ederse başlıyoruz. Bu arada kripto demişken çok fazla kripto ile biliyorum kafanız çok karışık ama yarın çok güzel bir dostumla, kardeşimle, Mehmet'le Allah kısmet ederse güzel bir yarın akşam saat 10'da arkadaşlar bir canlı yayın yapacağız. Ve bu canlı yayında Mehmet kardeşimle Allah kısmet ederse güzel bir kriptolara yönelik bir sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiklerini Mehmet kardeşim cevap verecek. Yarın saat akşam arkadaşlar 10'da olacak. Kriptoya girmek isteyen, ya kardeşim bu ne, ne oluyor, ne gidiyor? Yani biliyorsunuz burada bir hakikaten bir furya var ve bu İleriki zamanda da oturacak bir şey arkadaşlar. Yani bunların içinde tabii ki portföyünüzü alıp buraya koyamazsınız. Ben şu anda söylüyorum ya, burada portföyünüzün ancak %15'ini değerlendirebilirsiniz. Ama bu iş çok ciddi anlamda geleceği olan bir iş ve bu işi öğrenmeniz gerekiyor ki ne olup ne bittiğini, dünyanın nereye evrildiğini anlayabilelim. Ama tekrar ediyorum. Şu anda hala da kripto piyasasında portföyünüzün %15'inden fazlasını arkadaşlar çıkmayın. Ama ne diyorum? Öğrenin, çünkü portföyünüzün %15'iyle bile <laughs> çok büyük paralar kazanabiliyorsunuz. Düzgün bir teknik analizde biraz da aldığınız coin'in ne olduğunu anladığınız zaman çok doğru işler yapabiliyorsunuz. O yüzden yarınki canlı yayını saat 10'da sakın kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi bugün ne oldu? Şimdi bayağı da bir konuştuk arkadaşlar. Bayağı bir konuşuyoruz bazı insanlar. Esas bakın bunlar çok önemli. Yani insanların bakın canlı yayınlar yapıyoruz, eğitimler yapıyoruz. Bizim bütün amacımız insanları kandırmak, oraya buraya çekmek, sinyal grupları falan değil. Bizim amacımız insanlara bir şey verebilmek. Tabii ki işte insanlar bazen diyor ki işte eğitim efendim parayla. Ya arkadaşlar hayatta siz bir ücretsiz bir adam yetiştirildiğini gördünüz mü? Ha, var böyle eğitimler. Ama bakın bakalım onun arkasından neler geliyor size. Ya bizim öyle şeylerle işimiz yok. Bizim tek amacımız burada bu işi öğrenmek isteyen insanlara bildiğimiz tecrübemizi değer katabilmek. İki tane cümle öğrenseniz, sermayenizi korumayı öğrenip bu işlere bilerek girseniz en azından arkadaşlar para kaybetmezsiniz. O kadar çok insan var ki hiçbir şey bilmeyip bu işe girip bir anda sermayelerini yarı yarıya indiren insanlar. Bilmediğiniz işe girmeyin. Her işi öğrenin. Bu hani buradan benden eğitim alın anlamında değil. Başka kardeşlerimiz de var eğitim veren. Yani eğitim almak kadar güzel bir şey yok. Ya 50 yaşında adam profesör eğitime geliyor. Yani çünkü niye? Bilgi, tecrübe. Başka kardeşlerimiz de var. Onlardan doldurun kendinizi. Yani orada eğitime ya efendim buna para, ulan zaten bir günde eğitime vereceğin paranın 10 katını kaybediyorsun. Bilgi, akıllı adam başkalarının tecrübelerinden yararlanır. O yüzden lütfen kendinizi doldurun arkadaşlar. Şimdi altında bugün gelen datayı, Amerika'daki enflasyonu beğenmeyince 10 yıllıklara faizler 1.30'un altına indi. Yani piyasa bunu beğenmedi ve bir anda güvenli liman 10 yıllıklara geçti. Bu sefer altın 1800 doların üzerine geçti. Bu güzel bir sinyal. Şimdi altında bizim için neresiydi önemli olan bölge? Bu 1834.
Ve şu 2076 dolardan beri gelen düşüş trendimiz nerede? 1850'lerde. Şu 34'ün üzerine attığımız anda da geçen gram altın videosunda söylediğim gibi ons altının önü açılacak. Ve hatta burada bu kırılım geldiği anda şurada bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşacak. Ve 1834 kırıldığı anda 1780, 1834 50 dolarlık hareket gelebilir ve bir anda kendimizi 1880-1900 bandına doğru görebiliriz. İşte bu olduğu zaman da arkadaşlar gram altında uzun süredir bekleyen yatırımcılar ons altındaki hareketle beraber gram altında yavaş yavaş yukarı doğru taşındığını, 500'lü seviyelerin üzerine gittiğini göreceğiz. Bir de buna dolar TL tarafı eklenirse, yani gram altının ikinci bacağı dolar. Şimdi dolar ne oluyor? 8.30'ların altına gelmiyor. Dolar TL'de şu anda grafik hala daha bir kırılım gelmedi. Yani dolar TL'de esas gelebilecek sert hareket 8.80 üzerinde bambaşka şeyler konuşuruz. Yani orada dolar TL çok ciddi anlamda heyecanlanır. Bu gram altına da sirayet eder. Ama şu anda en azından doların da gram altına bir negatifliği yok. Eğer dolar TL'de şu düşüş trendini, şu 8.57'leri kırıp 8.67'ye doğru davranırsa gram altın 509-510 bandına doğru hareket edecektir. Ama tekrar ediyorum, gram altın yatırımcısının en çok dikkat edeceği bölge ons altın 1834 ve şuradaki düşüş kanal trendi şu anda 1850. Ama 1834 arkadaşlar gram altın yatırımcısı için mihenk taşı. Dolayısıyla altın yatırımcısı, biliyorum hani çok sıkıldınız, çok sabrettiniz. Hep şunu söyledik. Yani bazen yatırım yaptığınız zaman her zaman doğru trendde olamazsınız. Bazen yataya girer, bazen düşer. İnsanlar her zaman doğruyu bilemez. Burada çok fazla hep diyorum kendinizi çok suçlamayın. İşte kafayı saçı yolmanın anlamı yok. Çünkü biz profesyoneller de çoğu zaman hatalı işlemler yapıp trendin bazen tersinde kalabiliyoruz. Egomuza yenilebiliyoruz. Trendi takip etmiyoruz bazen. Kendimiz bir şeyler uyduruyoruz. <laughs> Dolayısıyla bazı dönemler beklemeniz, sakince ekranı kapatmanız lazım. Gram altın ve ons altın için 1834 noktası kırıldığı anda hep beraber inşallah sizlere güzel haberler vereceğiz diye ümit ediyorum. Hala daha o daha oluşum olmadı. Yani tamam bugün 1800 doların üzerine attı ama bizim için mihenk taşı 1834 dolar. O bandın üzerine atmaya başladığımız anda yavaş yavaş bir heyecanlanmaya başlayabiliriz. Yarın akşamı kesinlikle unutmayın. Mehmet kardeşim çok değerli bir insan. Çok ciddi anlamda kripto bilgisi olan, Ve sizlere hakikaten hani açıkçası benim kripto tarafında ben de kendimi yeni geliştiriyorum. Ama hakikaten Mehmet'in bilgisi çok ciddi anlamda ve sizlerden gelecek soruları da bu videonun altına yazarsanız yarın ben Mehmet kardeşimize sorarız. Onlar da size cevaplar. Sizler de en azından bu kripto dünyası nedir? Nereye gidiyor? Ne oluyor? Çünkü çok ciddi anlamda burada da bir bilgi kirliliği var. Bir sürü fenomenler var, bilmem neler var. Çoğu zaman çoğu kardeşimiz yazıyor. Burak abi işte şu piyasaya gir Allah aşkına. Yavaş yavaş Allah'ın izniyle oraya da giriyoruz ama bu işin temel tarafına hakim olan Mehmet kardeşimiz. Dolayısıyla onun yarın söyleyeceklerini can kulağıyla dinlemenizde, piyasayı anlamanızda, ondan sonra da beraber coinler hakkında, teknik, bitcoin hakkında, işte diğer başka önemli altcoin'ler hakkındaki teknik analiz yorumunda hep beraber yapacağız. Yarın yani anlayacağınız keyifli, güzel, böyle çayınızı alıp izleyeceğiniz, notlar alabileceğiniz bir yayın olacak. Allah kısmet ederse yarın akşam saat 10'da görüşmek üzere.